Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Okuldan, okuldaki her şeyden nefret ederim. Beden dersen I hate yani. Çok ahmak bir sınıftayız. Diyeceklerim bu kadar.
Banlandım 2 gün.
Ya önceden ne güzel Almancacı gelmiyordu, boş oluyordu. Kanka birkaç ses kısabilir mi? Video çekeyim de. Thank you. Dostlarım selam, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi okuldayız. 2 saat beden dersimiz var ve ben beden dersinden I hate yani. O yüzden burada böyle takılıyorum. Bu kitaba başladım. Bu kitaba başladım. Sonra bu kitabı Zeynep Antik'ten gördüm ve hani kitabın konusunu falan hiç araştırmadan direkt sepetime ekledim ve aldım. Çünkü ona güvenim sonsuz. Ve yanılmamışım yani, gerçekten çok okey bir kitap. Çok sardı şu anda. En son Sarı Yüzü okumuştum. Ve ben normalde böyle çok popülerleşmiş kitapları okuyamıyorum. Çok klişe geliyor. Ama dedim ki hani bu kadar insan okuduysa bir şans vermeliyim. Ve keşke vermeseydim. Hani sadece Twitter'da paylaşımlar üzerine yaşayan bir kadının hayatıydı yani adeta. Ve boş yapmıştı. Yani tüm kitapta o kadar boş yapmış, o kadar uzatmıştı ki daraldım artık. Sırf başladığım için bitirmek zorunda kaldım. Bu üçünü beraber almıştım. Yine onunla beraber aldığım şey vardı. Böcekleri Seven Kadın vardı ve onun da bir 160 sayfasını falan okuyup yarım bırakmıştım. Sarı Yüz'den sonra onu tekrar bitireyim dedim ve bitiremiyorum. Yani bakın ana tema çok çok mükemmel bir konu olmasına rağmen işleyememiş ve çok uzatmış. Çok sıkıldım bu konu hakkında ve hani yarım kalmasına bitirmeye uğraşıyorum ama asla bitmiyor. Sanırım bırakacağım onu artık. Ama bunu sevdim. Umarım güzel bir şekilde devam eder. Şimdi ben bunu okuyacağım. Hoşçakalın. Sürekli hoca baskınına uğruyoruz. Umarım bu videoyu baskına uğramadan bitirebilirim. <laughs> Okey. Şimdi sınıfta çok sıkılık ve burada nöbetçinin masasına geldik. Orada takılıyoruz. Onu da bahçeye şutladık. O da orada basketbol oynuyor. <laughs> O yüzden okul bir süreliğine bize emanet. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Okuldan, okuldaki her şeyden nefret ederim. Ama bu kızı çok severim. Kalp yap gel. Zil çal, ben gidiyorum. Yemek time. Bakın şimdi Belinay benim tüm eşyalarımı alıp böyle kıyafetin koluna koyuyordu. Ulti açmış, yaptığına bakın. Çıkar beni. Oo, diva yani, nasıl Becerdin şunu. Yani kaç yaşına gelmiş bireyler sınıfta top oynamamaları gerektiğini bilmiyorlar. Çok ahmak bir sınıftayız. Bu kadar. Diyeceklerim bu kadar. Okul bitse de evimize gitsek yeter. Bu vlog umarım çok boş olmaz çünkü hayatımın 8 saati hatta daha fazlası okulda geçiyor. Biz okulda kaç saat kalıyoruz? 8 mi? 9. 9 bence de. Çünkü zaten 8 saat sadece dersler. Neyse. Evet, 10 diyelim biz ona toplam. Hayatımın ortalama 10 saati okulda geçtiği için yani.
16 tane tekledim adam.
Evimdeyim ve çok mutluyum. Şimdi biraz dinleneceğim. Ay çok yoruldum. Sonra tekrar görüşürüz. Dostlar selamlar. Şimdi ders falan çalışacaktım. Çok ani bir şekilde bir misafirliğe gitmem gerekti. Saat şu anda kaç biliyor musunuz? 22.06. Hani kapıdan şu anda girdim. Hemen kamerayı açtım. Tabii ki de ders çalışacağız. Yani ama ne kadar çalışabiliriz? Bir 2 saat falan atarız. Kaç gündür yanıma bile gelmiyordu. Şimdi evde tek kaldık. Onu sevmem için yere yattı. Değişik sesler çıkartıyor. <laughs> Yüz vermezsen böyle oluyorlar. Minikim. Bakın gırlıyor, dinleyin.
Şimdi 47 dakika fizik çalıştım ama artık çok sıkıldım. Mola vereceğim. En son bir mola vermiştim sanırım. Sonra gittim kendime evde vıttırı vızlık işler buldum. Çünkü ders çalışmazsam vicdan azabı çekebilirdim. Öyle kendime işler buldum ve vicdan azabı çekmedim. Çekmiyorum bu arada. Neyse şimdi bir bakayım saati 18:46. Yaklaşık 1,5 saate falan bir toplantım var. Ondan önce fizikte izlemem gereken 4 video var. Onları izleyeceğim. Neden fizik çalışamıyorum biliyor musunuz? Çünkü anlamıyorum ve anlamadığım için de... Aa, ezan okunuyor. Aziz Allah. Anlayamadığım için de motivasyon sağlayamıyorum. Bence çok açık bir şey. Artık yapacak bir şey yok. Motivasyon sağlasak da sağlamasak da çalışmak zorundayız. Kahvemi yaptım. Ben gidiyorum.